Hepinize hello. Bugün eee, sizlerle beraber şey yapacağız. M S P oynayacağız. Hadi M S P'ye girelim. Ee, bu arada tabletim birazcık yavaşladı. Özür, özür, özür dilerim. Türkçem bozuldu. Özür diyorum ya. Türkçem bozuldu. Dırırı. <clears throat> Şimdi yüklensin bu. Bu salakana birazcık yavaş yüklenir. Ayıptır söylemesi. Ses geliyorsa çok özür dilerim. Hmm. Evet, şükür yüklendi. Hadi bakalım. Dın. Paramızı topla. Ay bu ne lan? Tipe bak. Şu işaretlediğim kişinin tipine bakar mısınız? Bu ne? Şurada bir ok görüyorsunuz. Şu kızın tipine bakar mısınız? Ay Allah'ım böyle. Burada arkadaşlar e, ya hayır, fame'i toplamak istiyorum. Bu ne? Ne şof? Neyse hemen girelim. Yine mi? Yine mi? Oha ya, bunun sesi ne fazla açık. Kendi sesimi fazla açmışım. Lan gene mi? Anne, aha, dört level daha almış. Oh yeah. Neyse bunu Şimdi film şehrinde fotoğraflar bölümüne geliyoruz. Ay ağzım acıyor. Of, ağzımda yara var. Oha gene o oo, kopmuş gene. Ya oğlum laf etmeyin ya. Galerimi kullanmak lazım. Galerimi kullanmak. Tipe bak. Ya bunları boş verin. Bunlar ders şeyi. Ders. Dırdın dırdın. Bunu hep matematik verdirdi. Bunu da Türkçe. Taeyong atak mı bugün? <laughs> Bugün de bir Taeyong. Ay tipe dedim. Kalp koyalım bir tane. <laughs> Yok koyalım. Hayır. Oğlum ya. Arkadaşlar benim daha derslerime var. İki dersim, üç dersim hatta iptal edildi. Çünkü onları sabahın yedisinde kalkıp yaptığım için. Sabahın yedisinde kalktım, sabahın sekizinde başladı. Of.
Kuzenim Allah'tan oyunda değil, beni öldürürdü yoksa şimdi. Ya bir kalp koyamadım ya. Bir kalp koyamadım ya. Neyse Taeyong'a attık. Niye Taeyong çarpıldı? Lütfen kötü yorum yazmayın. <laughs> Yaz, yazacağım bu yorumun altına konuşamıyorum artık. İnsana kendi yüzlerine atıyor. Atmayın geri zekaliler. Navası hadi geber. Neyse arkadaşlar. Şimdi ya şu kızın tipe bak ya. Ben kuzenime imza vereyim. Zavallım level atlamayı çok ister kendisi. Ben de ona imza veririm o yüzden. Nerede o? Heh, burada. Burada. Azıcık bekle şunu yüklenmesin. Oha üç dakika mı olmuş? Ben bunu yedi dakika olduğunu zannediyordum şimdi. Hello. İmza vererek bir tane. O sesi duydunuz mu? <laughs> Ben bunun en iyi arkadaşıyım. Son girişim. Ne zaman girmişim ben hakikaten en son? Merak ettim. Bu kim? Kimsin lan? E kimsin yazalım ya? Öyle lanla lunla konuşmak kıza atarlı geliriz. <laughs> Şimdi git eski yorumları oku. Geri zekalı hiçbir şey anlamadı. Bayınsız ne diyelim. En son üç saniye, sonra otuz saniye. <laughs> bir dakika, bir gün, <clears throat> dört ay, beş ay. Ben gene, gene, gene. Gene yediler, altılar. <laughs> Yani çok eskiden aktifmişim. Ben hiç oyuna girmiyormuşum. Şimdi level kasalım. Ben level atlamak istiyorum artık. <clears throat> beş olmuş. Bir şey altı yapıp bitiririz. Hatta boş verin. Şimdi gidelim fotoğrafımıza bakalım. Yüklenmiş mi merak ettim. Hı, yüklendi. Tipe bak. Bu Altına heh, lütfen kötü yorum yapmayın. Şöyle koyalım bunu da. Sonra bir tane de bir tane emoji vardı böyle şey. Hı. Adamın dibi gibi de gelmedi. Neyse yollayalım. Oğlum ya şu Jennie'ye bakar mısınız Allah aşkına ya? elli tane kötü yorum gelmiş ya. Neyse arkadaşlar. Oha altı dakika olmuş, bir dakika. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı uzun yapmak istemiyorum. Neyse. Bay bay.